Önce sesler kulağa gelir, sonra beyin onu algılar, en sonunda da kalbe iner.
Geleneğin akademikleşmiş bir şekli, bir ünvan kazanıyorsunuz.
Bu oyratı dinlediğim ses Neriman Altındağ Tüfekçi hocamdı. Ondan sonra o sesin izinden gittim. Ve o ses beni buraya getirdi. Çok şükür.
Müzik, sanat bitmez. Sadece onu anlayan ve icra eden kişiler azalır. Bu durumda insan yetiştirmek gerekir.
Sanatımız, kültürümüz bir ülkenin en önemli, bizim kimliğimizi yaratan şeyler.
Onun için İTÜ ve İTÜ Türk Müziği Devlet Konservatuarı ve sanatın haysiyetini ben hocalarımla birlikte düşündüğümde yan yana getirip eşittir diyebilirim.
Türk müziğine dair böyle bir resmi devlet konservatuvarı mevcut değil. Ercüment Berker önderliğinde Türk müziğinin ileri gelenlerinin yönetim kurulunu teşkil ettikleri Alaaddin Yavaşça gibi üstadlar vardı. Orada ben yönetim kurulu Başkan yardımcılığı yaptım.
1975-76 ilk kurulduğu sene ve ilk öğrencilerindenim. Konservatuar ne, ben ne yapacağım, orayı bitirince ne olacağım gibi ilk anda hiç aklıma bunlar gelmedi. Ama ben müziğin bir eğitimini alacağım düşüncesiyle Bismillah dedik, kaydolduk. Konservatuvarın kurulmasıyla aslında akademik bir kimliğe büründü müzik.
Türk müziği de bilimsel yönleriyle oldukça öne çıktı.
Birçok şeyden bir haber olarak geldik. Biz böyle hani biliyoruz zannederken kendimizi konservatuara bir başladık. Eyvah, biz hiçbir şey bilmiyormuşuz dedik. Okul başladıktan sonra gerçekten sahnede, bir anda sahnede olduğumuzu hissetmeye başladık biz. Ben kendi adıma bunu kesinlikle hissettim. Hani öyle bir süreç yok. Hani 5 yıl burada eğitimimi alayım, ondan sonra başlayayım diye bir şey yok. Başladı, gerçekten başladı.
Ülkenin müziğine yön veren çok önemli müzisyenler yetişmiştir. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'ndan hala da yetişmektedir.
Konservatuvarda ortaokul seviyesinden lisans, yüksek lisans, doktoraya kadar geniş bir skalada öğrencilerimize bu seslerin nasıl yönetileceğini, seslerin ruha nasıl iyi geleceğini öğretmeye çalışıyoruz.
Lise mezunuydum ama bu denli uzun bir eğitimi göze aldım. İkinci bir kez lise okuyarak 8 senelik bir bölümü bitirdim. Ve o 8 sene değil 28 sene okusanız hala öğrenebileceğiniz o kadar çok şey var ki çok köklü bir geçmiş, çok büyük bir miras.
Ortaokul ve lisemizde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı diğer okullarda olduğu gibi talim terbiyenin dersleri veriliyor. Türkçe, matematik, fen ve benzeri İngilizce dersleri veriliyor. Onun haricinde lisanstan önceki daha biraz hafifletilmiş ama gittikçe ilerleyen teori dersleri, müzik dersleri, enstrüman dersleri, onların da devamı sağlanıyor. Ortaokul lisemizden mezun olan öğrenciler akabinde zaten başarılı bir şekilde lisansa devam ediyorlar. Orta öğretim deyince aslında şöyle insan, ya bizim içimiz heyecanlanıyor. Çünkü ağaç yaşken eğilir atasözünün en fazla hissettiğimiz bölüm. Çok küçükler. Yani ilkokul 4'ü bitiriyorlar. 5. sınıfta ortaokul 1'de bize geliyorlar. O 4 senelik ortaokul eğitimi, 4 senelik lise eğitimi elimizde büyüyorlar. Büyüdüklerine şahit oluyorsunuz. Bir şeyler öğrendiklerine, bir şeyler başardıklarına şahit oluyorsunuz. Mutluluklarına, mutsuzluklarına. Fazla duygusal oluyor ama gerçekten ortaokuldan alıp üniversiteden mezun ettikten sonra öğrencinizin nikah şahidi olabiliyorsunuz. Evlat sahibi olduğunda hastaneye ziyarete gidebiliyorsunuz. Bu enteresan duygular. Bunu ben de yaşadım. <laughs> Yaşım genç ama bana da kısmet oldu.
İnsanlar yetenekleriyle doğuyorlar. Evet, o yetenekler yeni çıkmış bir elmas olarak düşünürsek, işte konservatuvardaki hocalar, o kıymetler o elması değerli hale getiriyorlar. Aslında hepsi bir çizik atarak, ona bir şekil vererek onu bir hale sokuyor. Doğru ve güzel bir hale getiriyor. Yoksa o bir cam parçası olarak kalabilir.
Biz buraya geldik hepimiz belli yörenin çocukları olarak İstanbul Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'na. Ben Elazığlıyım. En çok neyi bilirim? Kendi yöremin türkülerini bilirim. Ama biz öyle yetiştirildik ki Anadolu'nun, Anadolu coğrafyasının her yöresini okuyabilme yetisine sahip olabilecek şekilde yetiştirildik biz. Bunun için çok ciddi eğitimlerden geçtik.
Çok ciddi çalışmalardan geçtik. Birebir hocalarımız nakış nakış işledi derler yani. Ben Neriman Hocam, Esin Hocam, Gamze Hocam, birçok branşta ismini sayacağım hocalarım daha çok. Nakış nakış yöre özelliklerini bize işlediler.
İlk hocam mesela Radife Erten'di. Karlı Dağı Aştım Geldim eserini ilk Radife Erten'den ilk derste öğrenmiştim. Ve daha sonraki yıllar Radife Erten'in nedenli önemli bir sanatkar olduğunu daha iyi kavradım.
Konservatuvarımızda 7 tane ayrı bölümümüz var. Bu 7 ayrı bölümümüzün 7 ayrı ihtisas alanı var. Benim de içinde bulunduğum çalgı eğitim bölümünde 30'a yakın enstrümanın eğitimi veriliyor. Bestecilik bölümünde bir kompozitör, besteci yetiştiriliyor. Sadece Türk müziğinde değil, Batı müziği formlarında da, farklı müzik türlerinde de bestecilik üzerine çalışmalar yapılıyor. Ses eğitim bölümümüz var. Ses eğitimi veriliyor, vokal eğitimi, daha iyi şarkı nasıl söylenir, daha iyi türkü nasıl söylenir. Batı müzik teknikleri de kullanılarak dünya standartlarında bir şancı nasıl yetişir, onun eğitimi veriliyor. Türk Halk Oyunları bölümümüz var. Türk kültürünün önemli bir parçası halk oyunları. Burada halk danslarımızın eğitimi veriliyor. Ama sadece halk danslarımız değil, onu da altını çizmek isterim. Dünya danslarından da örnekler var. Modern dans, bale ve benzeri bizim kültürümüze ait olmayan yabancı danslarla alakalı eğitim hala halihazırda veriliyor zaten.
Müzik teknolojisi bölümümüz var. Gelişen çağda aslında düşündüğümüz takdirde ses kayıtları üzerine çalışılan çok kıymetli bir bölüm. Bu bölümün ikinci bir dalı olarak da çalgı yapım bölümü var. Aynı bölümün ikinci dalı olarak. Orada enstrümanların yapımı, tamiri, organoloji çalışılıyor o bölümde de. Müzikoloji bölümümüz var, müzik teorisi bölümümüz var. Bu iki bölümümüz aslında işin hem teori kısmını, müziğin ve kültürümüzün bu tarihsel tarafını çalışan iki güzide bölümümüz.
Bizim için bu kaydın başka bir özelliği var. Münir Nurettin Selçuk'tan dinliyoruz. Kendisi konservatuvarımızda son dönemlerinde hocalık yapmıştı.
Türk Müziği Kültür Mirası'nın dijitalleştirilmesi projesi İstanbul Kalkınma Ajansı, İTÜ Rektörlüğü ve Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'nın işbirliği içinde yürüttüğü bir projedir. Nota yayınlarının yanı sıra arşiv belgeleri, efemeralar, konser programları, afişler, plaklar, kasetler, fotoğraflar gibi Türk müziği tarihimize ışık tutacak pek çok farklı türde materyaller de kataloglanıp dijitalleştirilmiştir.
Ben kendimi hatırlıyorum lisedeyken işte üniversite, İTÜ benim için bir hayal, yapmak istediğim, amaçladığım bir şey. İTÜ bu kadar önemli bir marka ama bir taraftan da şu vardı. Burada Tülin Korman var, burada Alaaddin Yavaşça var. Daha birçok kıymetli isim. Onların da kendi adına çok önemli markaları vardı. Yani baktığınız zaman hani sadece İTÜ çatısı altında olmak değil, onların her biriyle karşılıklı çalışma imkanı ve her birinin kendi adına çok büyük bir marka olması da çok önemli bir şeydi.
Siz konservatuvarda karşınızda ulaşması son derece güç isimlere öğrenci olabilme şansına sahip oluyorsunuz.
O zamanın meşhur hocaları Alaaddin Yavaşçalar vesaireler, halk müziğinden de öyle rahmetli Nida Tüfekçi efendim gibi böyle sanatçılar hep beraber el ele ortaya güzel bir şeyler çıkarttık. O bakımdan çok verimli bir sonuca vasıl oldu iş.
Ve çabalarını gördüm bu okulda okurken. Aslında çok ciddi bedeller ödemişler. Benim Neriman Altındağ Tüfekçi hocam sanatının 48 yaşında zannediyorum en zirve noktasındayken sahneyi, TRT yaşamını bırakıyor ve İstanbul Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nın kurucularından biri oluyor. Ve bu okula geliyor yarınlar için öğrenciler yetiştirmek adına.
Yakın dönemde de Erol Sayan hocamıza İTÜ Senatosu tarafından bir Fahri Doktora unvanı tevdi edildi. Biz de oradayız. Hocamızı destekliyoruz. Hocamızın bu güzel anında yanında beraberiz. Hocamız sahneye çıkıyor. En meşhur bestelerinden bir tanesini okuyor. Bizim için paha biçilmez anlar bunlar.
Yılmaz. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın.
Yani düşünün, Kemal Niyazi Seyhun'un öğrencisi Cüneyt Orhon bizim okulda hocalık yapıyor. Ve siz onu tanıyabiliyorsunuz. Kemençe sazında büyük bir değişim yapmış ve Tamburi Cemil Bey ekolünü günümüze kadar getirip sevdirmiş İhsan Özgen sizin hocanız. Abdi Coşkun tamburda önemli güzellikler katmış bir hoca. O burada.
En çok memnun olan bu ailede benim. Çünkü damadım müzisyen, bu okuldan mezun oldu. Kızım müzisyen, yani devlet korolarında görevliler, buradan mezun oldu. Bu kızım müzisyen, burada hoca, repetitör. Torunum bu okuldan mezun oldu. Ya biz demek ki üçüncü kuşak oluyor değil mi?
Şu anda da çok kıymetli hocalar var. Çünkü o hocalardan yetişmiş ve kendini de eğitime adamış, bunu altını çizmek lazım. Herkes bunu seçmeyebilir. Eğitime adamış kıymetli hocalar bugün o meşaleyi devraldılar ve devam ettiriyor.
O kadar önemli talebeler yetiştirmişler. O kadar güzel şeyler ekmişler o toprağa. Şimdi o filizler başka filizler üretmeye çabalıyorlar.